İlk robotla karşılaşanlar kalp damar cerrahları. Bu anlamda hem kalp damar cerrahisinin içerisinde robotun girişi hem de öğrenme süreci kalp damar cerrahları için biraz daha hızlı oldu diyebilirim. Göğüs kafesini tamamen açmamak durumunda kalıyorsunuz. Göğüs kafesi açılmayınca cerrahi sırasında çok daha az kan kaybediyorsunuz, çok daha az kan ürünü kullanıyorsunuz. Küçük alanlardan çalıştığınız için enfeksiyon riskiniz oldukça azalıyor ve her şeyden önemlisi hasta çok daha hızlı iyileşip çok erken, neredeyse normal kalp ameliyatı süresinin 3'te 1'i, 4'te 1'i sürecinde yaşama geri dönebiliyor. Tabii en çok bilinen estetik yanı robotik cerrahinin ama bu bizler için neredeyse en son sırada. Robotik cerrahide iman tahtası dediğimiz sternumu, kemiği açmıyoruz. Genellikle damar ameliyatlarında göğsün sol tarafından 3 ya da 4 küçük delikle, torokar dediğimiz özel aletlerle girip yapıyoruz. Kapak ameliyatlarında, kalp tümörlerinde, kalp deliklerinde de kalbin sağ tarafından 4 tane küçük delikle robot kollarıyla ilerleyerek ve robotu da konsoldan kontrol ederek yapabiliyoruz. Yoğunlukla mitral kapak ameliyatları, triküspit kapak ameliyatları, ASD dediğimiz atrium yani kalp kulakçıklarının arasındaki olan delikleri kapatma ameliyatları, yine VSD'ler, bazı VSD'ler diyelim buna, kalp karıncıklarının arasında olan delikleri kapatma ameliyatları ve bazı kalp tümörleri oldukça kolay bir şekilde göğsün sağ tarafından girilerek küçük deliklerle robotla yapılabiliyor. Kalbin bütün damarlarını değiştirebiliyorsunuz. Robotun kolları hastanın üzerindeyken ve hastanın başında gerekli enstrümanı cerraha hastanın içerisine uzatmak üzere bir kalp dağı cerrahı bulunurken, buna hasta başı cerrah diyoruz. Birinci cerrah tamamen hastadan uzakta, 3-4 metre uzakta ve biraz önce tanımladığım joystick'i tahayyül ettiğiniz gibi konsolun başında konsolun kollarını parmaklarıyla yönlendirerek robotun üzerindeki 4 ayrı kola hükmedebiliyor ve ameliyatı gerçekleştirebiliyor. Bir tanesi zorunlu olarak kamera.
Diğer iki tanesini sağ ve sol kolunuz gibi düşünün. Ve sağ ve sol kolunuzda istediğiniz zaman kesiciyi, istediğiniz zaman portiki dediğimiz dikiş tutucuyu ya da tutucu dediğimiz penseti ya da yakıcı dediğimiz koteri alabilirsiniz ki dördüncü bir kol var. O kolda da kalbin içerisinde veya kalbin kenarında ekarte etmek istediğiniz, kenara çekmek istediğiniz, görüntü alanınızı kapatan herhangi bir dokuyu ekartasyon yaparak kenara çekip onu dondurabiliyorsunuz. Öğrenme süreci geçtikçe kalp ameliyatlarında da kalp cerrahları normal kalp ameliyatı süresinde ameliyatları yapar hale geldiler. Hatta bazılarımız robotik ameliyatları normal ameliyatla kıyasladığımızda süreyi biraz daha kısaltır olduk. Bu kalp cerrahisinde çok önemli çünkü kalp akciğer makinesi kullanma süreniz kısaldığında bu hastanın iyileşmesini ve hayata dönmesine, erken dönmesine çok olumlu olarak yansıyor.